Merhaba arkadaşlar, ikinci part videoma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben 6 tane lif modelimizin parçalarını hazırladım. Ön hazırlığımı da yaptım. Hemen size de göstermek istiyorum. Buraya üst kısmına gördüğünüz gibi çiçeklerimizi ekledik. Bu çok basit bir teknik. Hızlıca anlatacak olursam da şu noktadan tığla batıyoruz ve buradan üçlü zincir topluyoruz ve devamında üçlü fıstık topladıktan sonra gördüğünüz bu kısımlarda yaptığımız işlemin aynısını yaparak burada 3 boyutlu bir çiçek motifi oluşturduk. Hızlıca modelimizin anlatımına geçmeden önce de kısa bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğenir ve güzel yorumlarınızı benden eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hemen etrafı açtım. Tığımı elime aldım. Burada kullandığımız renkle birleştirme işlemi yapacağız. Siz ilk renkli ipinizi hangisi renkle kullandıysanız onunla birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Hemen hızlıca bir ilmek alıyorum. İlmeğimi aldıktan sonra çok fazla sıkılamıyorum ve bu noktadan batacağım ve bu noktadan ikisinden birlikte battım arkadaşlar. Ortadan geçirdim ve ilk ilmeğimi oluşturdum. Şöyle tutarak ilerleyeceğiz. Buraya bir fıstık oluşturuyorum. İkisinin içerisinden geçerek oluşturuyorum bakın. İkisinin içerisinden geçerek yine dörtlü bir fıstık oluşturuyorum. Siz fazla da yapabilirsiniz. Bu sayı tamamen size kalmış. Ve buradan başını alıyorum. Buradan geçtikten sonra hepsini birlikte kapatıyorum. İlmeğimi alıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Ve ilk fıstığımız oluştu. İlk fıstığı oluşturmak biraz zor olabilir. Bilginiz olsun. İkinci fıstığımı oluşturuyorum hızlıca. Yine ikisinden karşılıklı fıstıkların içerisinden batarak yapıyorum birleştirme işlemini. Yine bir sonrakinin içerisine battım. İlmek çıkarttım. İlmeğin içerisinden geçirdim. Buraya hemen bir zincir çektim, sıkıladım. Pardon arkadaşlar. Tığım takıldı.
Evet. Buradan yine ilmeğimizi uzatıyoruz. İki fıstığın ortasından da geçerek bakın. Karşılıklı fıstıkların birleşim noktasına içeri girerek yine dörtlü fıstığımızı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz fıstığın tepesine bir tane doladım. Bir sonraki fıstık tepesinin içerisinden geçtim. Fıstığımı kapattım. İçerisine tekrar girdim. Bir zincir çektim, sıkıladım ve ilmeğimi uzattım. Bakın bu şekilde oldu. Bir sonraki fıstığımı oluşturuyorum. Yine aynı işlemi bir sonrakinin iki tepe noktasına batarak buradan da ipimi alıyorum ve geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İçine girip çıkıyorum. Tekrardan sıkılama zincirimi çektim. Bağladım ve uzattım. Fıstık toplamaya devam ediyorum. Bir sonrakine battım. Kapattım. İçerisine giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tekrar fıstık toplamaya devam ediyorum. Hemen bir açıp bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem çıkacak ortaya. Son fıstığımızı da hemen toplayalım. Açıp bakarak da kontrol etmenizde fayda var. Yan tuttuğumuz için hangi sırada olduğunuzu karıştırabilirsiniz. Yine dörtlü fıstığımı topluyorum. Bir sonraki iki motifin tepesine battım. Fıstığımı kapattım.
Sıkılıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde motifimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6, 7 taneden birleştirme motifi uyguluyoruz. Tüm işlemleri gördüğünüz gibi etrafından döneceğiz. Hemen buradan ben ipimi keseyim. Tekrar bir ilmek alıyorum. Çok sıkmıyorum bakın. Bu şekilde boşluk bırakıyorum ilmeğimin üzerinde. Bir diğer parçayı alıyorum elime ve yine bu iki kesişim noktasına bu şekilde birleştireceğim. Gördüğünüz gibi bu noktadan batacağım ama burada batarken bu noktayı da kullanacağım. Yani üçünü birden bağlamış olacağım. Hatırlarsanız ilk ikisini bu noktaya bağlamıştık. Buradan battım. Üçüncüye batıyorum. Ve buradan ilmeğimi geçiriyorum. Üçünün içerisinden birden geçirdim. Bir sıkılama zinciri çekiyorum hemen. Açılmaması için. İlmeğimi uzatıyorum. Ve yine iki ilmeğin ortasından geçerek tepe noktalarından dörtlü fıstık topluyoruz arkadaşlar. İlk fıstığımı aldım. İçerisinden geçtim. Kapattım. İkinci fıstığımı aynı işlemle oluşturuyorum. Kapatıyorum, tekrardan bu noktadan geçiyorum. Bakın karşılıklı noktalar yine. İkisini bir yine kapattım. Zincirimi çektim.
Gördüğünüz gibi bu sırada da yine burada yaptığımız gibi 7 tane fıstık toplayacağız, birleştireceğiz. 7 taneden sonra keseceğiz. Bir sonrakine geçeceğiz. Bir sonrakine geçerek toplam 6 tane motifimizi tamamlayalım ve gelelim arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bütün birleşim noktalarını tamamladım. Her nokta içerisinden birleştirdim. Hemen şöyle birazcık da uzaktan gösterecek olursam her noktadan birleşimini yaptım. Bu noktaya bu renkte bir papatya koyacağım. Burada ikinci renk olarak kullandığımız renkte ve bundan da toplam 6 tane yaptım. Lila renginden 6 tane ve burada gördüğünüz açık mor mürdüm rengine benzeyen renktense bir tane yaptım. Bunun da tam şöyle göstereyim. Şu noktaya, kesişim noktasına ekleyeceğim. Hemen hızlıca geçelim. İğnemi alıyorum hızlıca arkadaşlar. Buraya ekleyebilmek için aynı renk lif ipinden bir parça kadar alıyorum hemen. İpime, iğneme geçirdim. Sıkı bir düğüm attım arkasına. Bir tane daha düğüm yapalım sağlam olması için. Ve ilk önce alt noktadan iğnemizi geçiriyorum. Ve buradan ipimle sabitliyorum arkadaşlar. Her çiçeğinin dalı, her yaprak dalı bir kesişim noktasına gelecek şekilde dikim gerçekleştireceğiz. Bakın buradan çıkarttığım ipimi hemen yan tarafa geçiriyorum alttan yürütüp ve yukarı çıkarken de içinden geçiriyorum çiçeğimin. Evet. Bu işlemi tekrar ediyorum. Çiçek motifinin detaylı anlatımını yaparak videomu daha fazla uzatmak istemedim arkadaşlar. Oldukça uzun bir video oldu. Bu nedenle hemen alt açıklama kısmına detaylı anlatım yaptığım ve açıkladığım çiçek motifini anlattığım bir videonun linkini ekleyeceğim. Yapmayı bilmeyen arkadaşlar için oradan izleyerek yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen çiçeklerimizi diktikçe bakın iç tarafa doğru kıvrılmalar başlıyor zaten. Gözlemlediğiniz gibi. Son kesişim noktasına tekrar geldim. Ve çiçeklerimizi bu şekilde dikmiş oldum. Buradan alta iniyorum. Arkadan çıkıyorum.
Ters çevirdiğimizde de bu şekilde bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Buradan da hemen kısa bir düğüm atacağım ve diğer rengime geçiyorum arkadaşlar. Diğer renk motifime ipe iğnemizi takacağız. Oradan da dikmeye tekrardan başlayacağız. Evet arkadaşlar, ipimi hazırladım ve geldim tekrardan. Burada alt noktadan geçireceğiz tekrardan. Buradan iğnemizi geçirdim. Burada 3 yaprağın ile dikiş yapacağız. İlk yaprağını içinden geçirerek sabitliyorum. Diğer yaprağına geçtim. Arka kısımdan gelerek yine ilk sabitlediğimiz yaprağa geliyorum. Tekrar bir sıkılama yapıyorum. Buradan ikinci yaprağa geçeceğim. Pardon, üçüncü. Üçüncü yaprağımıza geçtim. Buradan sabitliyorum tekrardan. Sıkı olması açısından. Bu şekilde yapraklarımız oluşacak arkadaşlar. Şu an lifimizde biraz bolluk var, el izinden kaynaklı olarak. Bu sizi telaşlandırmasın. Çok bir süre sonrasında zaten düzelecektir. Elinizde de düzlerseniz zaten düzeldiğini göreceksiniz. Henüz daha yeni yapıldığı için bir bollaşma var sadece. Bu işlemi tüm çiçek motiflerimize uygulayalım ve sonunda tekrardan buluşalım arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lifimizi tamamladım. Hemen şu şekilde de göstermek istiyorum. Oldukça şık, harika bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de benim gibi beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınızı ve beğenmeyi benden eksik etmeyin lütfen. Son olarak da videomu olarak da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.